Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Saber oynayacağım. Dolaş oynayacağım. Bana orman salmadılar. Zaten hastayım diye de triplerdeyim. Gerçi sadece boğazım ağrıyor arkadaşlar.
The universe is too dark.
Yani böyle ağır atlatmıyorum.
May we?
Ama boğazım biraz kötü. Sesimden de anlaşılacağı üzere. Şimdi yalnız ben bir seviyede buralarda böyle kalmam çok da mantıklı değil yani.
One day,
Hatta direkt bence kaçmalıyız şu anda. Güzel. Lan infazı da basamadık ya.
enemy ahead.
Güzel. Yok yok, bunu sen bana bekleme süresi ver. <clears throat> Ne kadar çok bekleme süresi o kadar çok ekmek anlamına gelir. Biz dolaş oynuyoruz. Dolaşta aslında bunun olayı çok başka. Ee, tamamen affedersiniz bir beyinsiz gibi gözünüze kestirdiğiniz insanları kesmeniz lazım. Mesela dört seviye olduğumda Moskova'dan asla çıkmayacağım ve Moskov'u beş defa falan kesmeyi düşünüyorum. Kesmezsem, kesmezsem bana yazıklar olsun. Burada kimse var mı? Yok. <clears throat> Hata görmemiz lazım ki şu an burada yine skor çıkartabilelim.
To wield it.
Bu arada bizde de A D C yok. Altında Lapu Lapu X P'de Chu var. Kardeş bir taraftan kaplumbağaya da gelmem gerekiyor. Evet ama ne yapacağım ki kaplumbağada da diye, diye, diye de düşünmüyor değilim.
Target acquired.
Dur bakalım.
Locked and loaded.
Kagura yokken şuradan bir dört olayım.
One last strike. Mission underway.
Ama kardeş bir ufacık girip hasar atsaydın keşke ya. Sen niye girmedin ki? Vallahi ben girdiler sanıyorum. İyi bari. Devamı Allah'tan geldi. Bir tek de burada şey olmadı. Gerçi buranın da benimle hiçbir alakası ka- olmadı yani. Sadece... Aa! <laughs> Güzel güzel. Helal olsun sana. Hemen bunu alıp buradan yaylanalım.
One day, we will return to our
Moskov'u zaten düşürmüşler. Yukarıda Badang'ı düşürebilir miyiz? Ulan ben bugün normalde Badang videosu atacaktım. Maalesef. <clears throat> Öldüm mü la?
locked and loaded. To end it all.
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be. Rahat ol. Ama aşağıda tabii burada bu kadar görüşünü vermişken rakip oyuncuların aşağıda olması kesindi. Ya bu ölüm ne yazık ki bu çocuğa yazar. <clears throat> Lap'ın hatası. Abi yedi deniz değil. Avcı darbesi ver. Ne kadar çok...
Universe is too dark.
Abi tam da yenilenme basmıştım ya.
Be the light.
Hiç yakıştı mı sana? Ne kadar çok bekleme süresi varsa o kadar çok ulti demek. Ne kadar çok ulti de o kadar çok skor anlamına geliyor. O yüzden önce bekleme süreli itemlerle başlamak daha mantıklı.
One last strike.
Kes agam. Önüne gelen herkesi kesebilirsin. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> Buna da atlayabiliriz.
Write our own future.
Atlayabilir miyiz bunu? Yok. Bekle burada.
Enemy ahead. twelve o'clock.
Şurada beklesem. Ben niye böyle bir şey yaptım?
We write our own
Ah.
system.
Benim saçmalığım. Aa, bu şey de öldü. Granger de öldü. Skor için ölen adama saygı duymayız. Aga diyeceğim de adam oynuyor bu arada. Umay Baba. Umay Reis'ten bir skor daha geliyor mu? Gelmedi. <coughs> Ultim yokken aslında hasarımı bir görmek istedim. Çünkü e, ultiye gerek olmadan da bu şekilde kesebilir miyim acaba diye bir düşündüm ama az önce cevabımızı sanırım aldık. Yukarının kulesi gitmiş. Oynasam bile peşi gelmez. Tek daha tamam şu anki halimde. Biraz zayıf kaldım. Kaplumbağaya başlayabilirsin aslında.
To end it all.
Güzel. <laughs> Tam da bu işte olay arkadaşlar. Ama siz yine de lütfen yapmayın. Çünkü genelde dolaş saber gördüğümde kaybediyorum oyunları. Doğru oyun yapmıyorlar. E, yapıyorsanız da <laughs> siz biliyorsunuz yani, bir şey diyemem. Atlayacak mı? Atlamayacak. Atlaması bir şey ifade etmiyor. O ormancıydı değil mi Granger? Evet. Gel agam buraya. Ee, ulti bekleyeceğiz ya. Ulti geldikçe skor. Geldikçe skor. Kesildi zaten. Kaja nerede acaba?
We will return to our homeland. One last strike.
Aa, oğlum. Çok pardon ya. Abi bir saniye. Ben ne yaptım? Sese baksana, detone olup duyuyorum. <laughs> Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben Granger'ı burada sanıyorum. Hiç haritaya da bakmadım W attıktan sonra. Adam çoktan kesmiş çıkmış gitmiş. Orada buff'ı vardı. Ulan ne ara aldın? Helal olsun. Ne benim hatam.
Even without a sword, needs a man to wield it.
Bana yazar. Abi bekleme süreli item. Ama burada işte artık bekleme süresine değil de biraz hasara da yoğunlaşmamız gerekiyor. <coughs> Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kestik orayı. Güzel. Rahat ol agam. Dolaş haberiniz var burada sizin. Rahat olun. Rahat olun. Rahat olun. Rahat olun.
Be the light.
Şimdi hasarı gitgide artıracağız. Ne kadar öndeyiz? iki bin altın. Skor çok fazla yansımış değil bu arada.
Locked and loaded.
Yürü lan.
One last strike.
<laughs> Çok şerefsiz değil mi ya? <laughs> Çok iyi, çok çok iyi. Çok iyi. Çok keyif aldım şu anda. Ah, arkadaşlar. Ya ah, oturduğum evin, tamam bak, oturduğum ev yerden ısıtmalı. Ee, ve termostatı, bu ısı ölçeri evin ortasında bir yere koymuşlar. Hole koymuşlar. Ve yatak odasını ısınmadan evin derecesi şu an mesela yirmi beş derece gibi gözüküyor.
To end it all.
Oğlum o değil la. Oğlum o değil la. Ama iyi ki onu atmışım. Bu zaten ölecek gibi duruyor. <coughs> Yanlış attım.
We write our own future.
Ve benim yatak odası buz gibi. Banyolar buz gibi. Burayı yaparken çalmışlar malzemeden belli yani. Evde, evin bazı yerleri mesela salon, mutfak, bir oda falan mükemmel sıcak. Yanıyor hatta. Pencereyi açmak zorunda kalıyoruz ama diğer oda ısınmıyor bile. <sighs> Taşınmayı düşündüm. Aga taşınırken de yok depozito, yok önden bir kira, yok iki tane depozito, yok emlakçı parası, taşınma parası falan derken çok para be.
The universe is too dark.
Ona da yeltenemedim.
Be the light.
Kaldık şu anda burada bakalım. Allah nasip ederse bebek de geliyor. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum ama <laughs> hayırlısı ya.
Enemy ahead. twelve o'clock.
Osman Paranoid yakında katılı açabilir arkadaşlar. <laughs> Aha gel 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 gel.
One last strike. Even the sword needs a man.
Aa tamam. Bu cidden hasar yemiyormuş. Tamam, ben bir daha buna ulti atmam ya. Bu eleman hasar yemiyor. <clears throat> Hemen şunu alalım.
Target acquired. Locked and loaded.
Biri base atmış galiba. Base falan diye birbirlerini sorguluyorlar. Badang'a yakalanmayalım da.
One day, we will return to our
Şaka bir yana zaten telefon geldiğinde yayınlara başlayacağım, haberiniz olsun. Telefonun gelmesini bekliyorum yani. Samsung S yirmi beş Ultra sipariş ettim. Telefondan bir kurtulalım artık. Adam gibi videolarımızı çekelim yahu. Kardeş kim ölüyor bakalım.
enemy ahead. To end it.
Anlıyorum. <clears throat> Asist almış mıyım? Almışım. Tamam, o yeterli benim için. Abi hasar atamıyorum. Cecilion da gerçi kader saati yapmış.
Sharpest sword needs
O da hasar yemiyor. Azaldı. Acilen şu anda korkunç silaha ihtiyacım var. Bak Badang A D kasıyor. Evet hasar çok fazla ama tank kadar oyunda etkili değil, farkında mısınız? Tankı cidden bir başka bir şey. Ne oluyor lan, orada mı giriyorsunuz?
one last strike.
Aga keşke bunu görsen. Adamın canı yok. Çok garip. Ya ben önümdeki adamı atlamak zorundayım. Arkaya gidemezdim ki.
Locked and loaded.
<clears throat> Birazcık daha hasara ihtiyacımız var sanırım. Kanka ulti yiyeceksin. Yani ama ölmüyor. Şuna bak.
Universe is too dark.
Sonra bu çara nerf deyince de kızıyorsunuz.
Be the light.
<laughs> Nerf abi yani nerf. Julian nerf. <coughs> Ultim yok diye farm atmaya gidiyordum aslında da. Çünkü korkunç silahı bitirmek istiyorum ya.
One day, we will return to our homeland.
Evet, burada birinin olmadığından emin oldular artık. Diyecektim. Eleman uyanık çıktı. Çık abi.
We write our own future.
Baylar, istediğim adam ulti atmak için korkunç silaha ihtiyacım var. Bekleyin. Gerçi o bile tek başına yeterli olmayabilir. Üzerine bitmeyen savaş lazım. Ben Gökkıran tercih edeceğimi sanmıyorum.
Slain Lord.
Oğlum adamlar Lord mu alıyorlarmış? <laughs> Bana ne oğlum ya? Ben hastayım bugün. Ben süttenim abi. Bana, benim bugün beyin, beyin organları kapalı, yapacak bir şey yok. Siz de ölmeseydiniz. Yapacak bir şeyim yok. Ne yapabilirim? Saberle dolaş. Birini ulti atacağım işte. Denk gelirse.
Scanning the area.
Gelip orada adam darlayacak halim yok. Karşıma kimse çıkmaz mı burada ya? Ha? Tam da buranın koridorunu mu ittik gerçekten? Bakalım. <coughs> Granger'ı yiyebilecek miyiz?
To end it.
Oo! Oğlum adam yok oldu la. <laughs> Ultiyi vurmadım bile adam akıllı. Ultinin yarısı boşa gitti zaten. Neden bu kadar fazla vurdu?
The universe is too dark.
Aa! Gerçekten çok fazla hasar çıkardı.
Be the light.
Ulti gelsin bir daha. Bitmeyen savaş. Ama buradan da biri gelir mi ki? Hepsi Lord'u mu takip ediyor? Belki birisi de midi itmeye gelir. Onu tekleriz.
Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Badang'ı da tekleyeceğimi düşünüyorum ama. Kimse yok ki. Acaba nerede bekliyor elemanlar?
One last.
Tamam. <coughs> Ultim zırt pırt geldiği için atıyorum ya. Base atıyorlar birbirlerine. Bunlar birbirlerine kinliler ha. Bunlar birbirlerine şov yapıyorlar. Bir daha bak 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 nasıl yazı yazıyor. Bu arada bu adamlar nerede arkadaşlar? Badang falan nerede? Ben niye iki saattir Badang'ı görmüyorum? Heh. Kardeş kendini... Ben acaba konuşurken acaba o arada o eleman ölü falan mıydı?
Enemy ahead.
Hiç dikkat edemedim. <coughs> Merhaba. Moskov.
Şunu bir kesmeye gelsene. Hadi paşam. Hadi paşam. Gelmedi ya.
Target acquired.
Adam direkt fight'a döndü. Base atıyorlar.
One day, to end it all.
Lan onu ya tamam onu keseyim, sıkıntı yok. Ben zaten birini kesip ölebilirim. Sorun değil benim için yani. Bana da base atmanız şu an beni hiç kızdıramaz. O kadar şey hissediyorum ki kendimi böyle relax. Çok her şey çok iyi yani. Sinirlenecek halde değilim. Baya mutluyum. Mutludan kastım aslında mutlu da değilim yani bu. <clears throat> Mutluluk demeyelim de bir dinginlik var böyle bir. Dinginlik deyince hep aklıma dingillik geliyor. Bu da öyle bir bilgi. Aa, kesin. Oo, çok kritik. Güzel hasar attı ama işte bu hareketin sonrası yok ya. A D Badang'ın sorunu o zaten. Bu hareketin sonrası yok. Bizimkiler sanki ben gelmeden o fight'ı kazanacaklar ve benim videomu cortlatacaklar gibi ama. <coughs> Bir skor daha geldi. Hocam son item bu arada Atlantis yaparız gibi ha. Granger'ın farmına bak.
We write our own future. One last strike.
Gir orada hadi. Gerçi Julian ölü.
The universe is too dark.
Ona gücüm yeter mi? İyi vuruyor mu? Yeter.
May we be the light.
Vur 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 vur.
Even the sharpest sword.
Oo, helal olsun lapu lapu kardeşime. Ultim var. Badang, şu Badang'ı bir teklemem lazım da o büyük ihtimalle üstteki kuleye gidiyor diyecekken beni de gördüler.
To end
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen kimsin lan Moskov'la Saber'a da saldırıyorsun? <coughs> Bu arada çok şanslı bir yerden geldi. Eğer o çimde onu görmediğim anda kazıkla beni duvara sersemletseydi beni kesiyordu. Ve şansım dahi yoktu. Ya şu elemanın hmm, Midas'ına gücüm yeter mi acaba? Atlantis yapmasam da bir tane ben de Midas yapsam. Böyle sıkıntı yerlerde o kalkan açıldığında anlık hareket hızıyla falan çıkarız. Şurada şöyle bekleyelim.
Target acquired. Locked and loaded.
Orada hiç vurmaya bile gerek yok. Ha, şimdi vuralım. Hemen hızlıca. Ve sonra çıkalım.
One day, we will return.
<coughs> Oo, yukarıda bir şeyler oluyor. Darla onu.
Keşke darlasaydın onu, görseydik ya. Yani burada beklesem diyeceğim de büyük ihtimal Badang gitmiştir zaten.
Target acquired. Locked and loaded.
Bakalım belki buradan ama yok gelmez. Minyon görüşü var zaten. Evet yok çoktan gitmiş bile. <coughs> Ya da base'e gitmemiş, oradan yürüyerek geçmiş oradan. Şuradan birini hiç avlayamaz mıyız ya? Hı hı, hepsi burada. Ve Lord'u çok hızlı kesiyorlar haliyle yani. Bir şey de yapamayız. Piklere baksana. Havada ufak bir los kokusu var ama inşallah yanılıyorumdur. Bu itemi düşünüyorum hala.
This needs a man.
<clears throat> Yani şey yapsam, e, Midas yapsam cidden işime yarar. Atlantis hasarı uçurur. Ve kalkanlarını da yok sayar. Ama zaten birinde sadece kalkan var ya.
One day, we will return to our homeland.
Yok, Badang'da da varmış. Sen ver Atlantis ver. Biz hasardan gidelim. O beni, beni kurtaracaksa Midas kurtarmasın zaten. Kurtaramaz da yani zaten.
We write our
De oyun yine Lord'a kaldı. Veya da Kaja böyle flash ulti hamlesi yapacak. Aa, aldılar görüşü. Ben onlara şu anda psikolojik bir baskıyım bu arada. Her yerden nereden Saber çıkacak, nereden çıkabilir falan diye düşünmek zorunda kalıyorlar.
be the light.
Ve <coughs> hamle yapamıyorlar malum. Çok güzel minyonlar.
Underway.
Adamsınız oğlum. Alamazsınız ama canınız sağ olsun. Hiç önemli değil. Yapacağınızı... Abi çıkart onu. Abi onu çıkartsaydın keşke ya.
Twelve.
Vallahi bak. Çoğu biraz turşuya benziyor. Kardeş yani bir kişiyi açıkta yakalamışsın. Elinde çuğ saber var. Kes be adam.
Target acquired. One last
Maalesef yine gücümüz yeterli olmadı ama o yukarıda badangı kesmişler.
too dark.
Bravo.
May we be the light.
Çok iyi. Aa, çuğ düştü. Oraya gitmek çok mantıklı değil.
Write our own future.
Kimse yok. Herkes dağılmış. Abi problem ya.
One day, return to our homeland.
Sadece bir tane yeteneğim var. Bu arada o Kaja'yı da nasıl keseriz ki yani hiç bilmiyorum. Aa bak yaptı hamlesini.
Enemy ahead. Twelve o'clock.
<clears throat> Lord var. Lord'a geçmeliyiz. Cümbür cemaat çöksek ya da ben pozisyon mu beklesem?
Mission underway. Scanning.
<coughs> Ya kesebileceğim birisini ulti atıp birini kesip ölmeye çok okeyim ya. Yanlış oynadım. Eyvah ama sen niye öldün ki? Hocam. Aynen aynen orta koridoru itin ki rahatlasın şu anda biraz burası. Julian da sattı bu arada.
Even the sharpest sword to wield it.
O da sattı. Lord'u sattılar.
The universe is too dark. May we be the light.
Yani orayı biraz zor alırız arkadaşlar.
Target acquired. Locked and loaded.
Tamam. Yani belli zaten kaybedileceği oyunun ya. <clears throat> Maalesef. E şimdi bizim def atacak pikimiz de yok. Üstüne bir de Lapu da fight'ta olmayacak. Benim maalesef ki şerefsizliğe başlamam lazım. Birine çıkartmazsam bu oyun los. Umarım yeniden doğuma çıkacak kadar akıllı değillerdir.
Needs a man to wield it.
Çıkarlarsa şu anda iş cidden bitti.
Enemy ahead. twelve o'clock.
Ya o mu sence? Sence o mu ya? Allah'ım kafayı yersin be. Ha güzel güzel vur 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 vur. Olmadı ama kış tacı bastı. Çıkabilecek mi? Çıkamasa da oyun deflendi en azından. Ya çıldırırsın. Önümde Badang vardı, yanında Granger vardı. Ulti bastım. O an devreye Kaja girdiği için gitti. Kaja'ya ulti attı ya. Tek Kaja'yı kestik. Allah Allah. <coughs> Tutabilirler mi? Tutabilmeleri gerekiyor. Oy. Agam. Minyonlara ulti multi de biraz... Gerçi minyonlar da doğdu. Lapu Lapu orada biraz oynayabilirse harika olur. Çok güzel. Lapu çok ekstra çar ya. Gerçekten ekstra çar. Onu bastan ne olacak? Ultisi gelecek. Çıktı ya.
Mission underway.
Evet, uzadı oyun iyice. Satmamamız lazım da ben oyundan aslında çalışması lazım benim çarın da hiç açık vermiyorlar ya. Zaten bu yüzden böyle hard maçlarda ya da üst seviye maçlarda pek oynanmıyor. Açık vermemeleri gerekiyor. Bu arkadaşlar da bunu iyi başardılar açıkçası. Ellerine sağlık. Erken oyunda her türlü zaten o açığı bulursun ama <coughs> bu seviyede bulmak biraz zor.
Return to our home.
Şimdi koridorların bütün minyonları güçlü olduğu için buraların itilmesi lazım düzenli olarak. Aksi takdirde onlar
Target acquired. Locked and loaded.
itme konusunda öne geçecekler. Güzel. Bak az önce de mesela Kaja'yı burada çıkartabilirdi. Gelir mi kimse buraya ya?
Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Hadi lan. Ulan bir anlık bir açık sadece. Haydi. Granger, Badang herhangi birini kesip bile ölebilirim yani.
Mission underway.
Benim için hiç sorun değil. Benim bu saatten sonra yapacağım max iş odur.
Biraz can doldurmam lazım. Kaja yokken direkt Lord'a geçmeliyiz. Direkt.
Twelve o'clock.
Hiç beklemeye gerek dahi yok. <coughs> Hemen buraları da itelim. Kardeş bana vurmasın. Ben can yenileyemiyorum.
The universe is too dark.
Senin ikinci baltan falan vardır.
May we be the light.
Yani denemeyeceklerdir ama.
We write our own future.
Yine de ne olur ne olmaz. Julian tek başına kesemiyor. Yardıma ihtiyacı var.
One day, we will return to our homeland.
Basıyordum da bir taraftan ya.
Ready for reboot.
Olmadı. <coughs> Onlardan iki kişi ölü. Biri Granger. Aga niye base atmıyorsunuz? Ha, atın. Yukarıdan bir şeyler geliyor. Ben bu fight'ı büyük ihtimalle sadece izleyeceğim. Ya ölmeyeydim iyiydi be. Yani niye yaptın ki şu hareketi? Yanımda kimse de yok. Ne kazandın? Beni kestin. Zaten son dakikalarda bir şey yapmadım yani. <clears throat> Yani Sicilian Moskov defleyebilir bu arada. Gerçi Kagura falan var ve Moskov'da herhangi bir büyü savunma itemi de yok. Sicilian tehlike burada biraz. Aga bir taraftan oynamaları gerekiyor ama bir taraftan gerçekten oynamamaları da gerekiyor. Bilmiyorum. Çok merak ediyorum bu fight'ı. Dur. Ben de büyük bir telefon düştü. Büyük bir merakla izleyeceğim ne oluyor. <coughs> Lord'u çok kötü yerde yakaladılar ya. Kuleye bile atlayamadı Lord. Olaya bak.
Target acquired.
Olaya bak sen.
Locked and loaded.
Lan Lord bari şu patlama vuruşunu kuleye atsaydı. Ana. İyi güzel. Oo güzel. Abi işte Kagura'nın bu etkisi çok büyük ya. Dedim ya Moskov zaten Midas da yapmamış. Tek yer yani. Kagura ona şöyle üfler. Ama Sicilian ayakta olduğu sürece bu oyun bitmiş değil. Ben birini kesip öleyim mi ya? Ee, yeniden doğma yapmışlar. <laughs> Yeniden.
One last strike.
Hadi la. Heh. Abi sen de şunu sat, bir tane yeniden doğma koy ya. Paramız yok ki gerçi. Granger'dan bir tane vuruş gelse. Ha vur base'e bitsin ya.
One day, we will return to our homeland.
Vur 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 vur. Of güzel. Ya erken oyunu çok temiz oynadık. Çok temiz işler çıkardık da. Late'de açık vermiyorlar. Artık oyun tam anlamıyla fight'a döndüğünde Saber'le yapacağınız çok bir şey kalmıyor. İyi, iyi oyunculardı bu arada. Hepsi iyilerdi. İki takım da. Yani ortalama oyunlarda takımınıza geldiğinde sevinebileceğiniz oyunculardı.
Bak zaten baksana elli yani. Var bunlar da ışık. Bayağı ileride, ellerine kollarına sağlık. Aralarındaki en kötü bendim herhalde. <laughs> Çuğ biraz kötü oynamış. Daha şey agresif oynayabilirdi yani. Saber'in gücünü değerlendirip sürekli adam eksiltip bir şeyler yapmamız lazım ama dediğim gibi açık bulamadım arkadaşlar. Maalesef. Evet, bugün tek maç olsun. Gitmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hasta olmayın. Allah'a emanet olun.